Herkese merhaba, ben Mert. Bugün yine çalışma odamda değilim. O yüzden kamera açamayacağım bu haftada. 31. haftanın teknik analiz değerlendirmesi videosuna hoş geldiniz. Şimdi bu hafta birazcık fazla hisse seçtim görmeniz için. Bunu yapmamın sebebi şuydu. Biliyorsunuz ki Twitter'da da biz paylaşımlar yapıyoruz. İşte Serkan abi, Hakan abi, İlker abi, bizim Traders Pub hesabımızı yöneten Gaye vesaire. Şimdi o Space yayınlarında bize bazı hisseler soruldu. Biz Space yayınında da hisse bakmadığımız için o hisselerin bir kısmını bu videoya alalım. Bilgilenmek isteyen arkadaşlara faydası olsun diye bu hafta biraz ekstra hisse oldu. Şu Kratos ve sonrası bizim kulüp üyelerimiz için. Ama oraya kadarki kısmı herkese açık bir şekilde yayınlayacağız. Şimdi Meta ile başlayalım. Meta'yı beğendiğimi söylemiştim ben. Hala beğeniyorum. Earnings'e yakın zaten, burada hiçbir şey satılmaz. Yani eğer siz bu hisseyi alıp tuttuysanız, ki biz bunu şu seviyeden bir kez ben Twitter'da paylaşmıştım. O zaman daha tabii profesyonel paylaşımlarımız azdı. Şu seviyeden hala alınabileceğini ve buradan sonra tekrar yükseleceğini söylemiştim. Devam etti, buraya geldi. Şimdi bu noktada artık diyeceğim şey şu. Earnings'e kalmış burada 3 gün. Ne alınır ne satılır. Earnings sonrası Mert diyelim ki işler kötü gitti. Nereden sonra çıkmalıyız derseniz ya bu Kaufman'a bakacağız o gün. Bana yine Twitter'dan yazabilirsiniz. Eğer bunları siz kendiniz erişemiyorsanız. Şu an 705.82'de ama 680'in altına inmedikçe bir problem görmüyorum ben. Uzun vadeciler için söylüyorum bunda. Şimdi Nvidia'ya geçelim. Nvidia'da şu noktadan itibaren size dedim ki alın bunu Kaufman'la birlikte sürün. 2 gün altına düşmedikçe satmayın. Oradan beri %25 gitti. Hala aynı şeyi söylüyorum. Zaten earnings de yok yakında. Kaufman'ın altına 2 gün inmiyorsa ve elinizdeyse alın sürün. Bir problem yok. Eğer şöyle bu Kaufman ortalamasına değen temaslar yakalarsanız da buraları bir alım fırsatı olarak görebilirsiniz. Tabii bunu riskinizi yöneterek yapmanız gerekiyor. Orası sizin portföyünüzün büyüklüğüne ve risk algınıza bağlı. Devam edelim Apple'la. Apple'da da şu noktayı biz alım için söylemiştik. Oradan önce %8 gitti. Şu anda %7 seviyesinde devam ediyor. Ben haftalardır söylüyorum. Özellikle şurayı kırdıktan sonra ısrarla söylemiştim ki şuralarda da birkaç kez alım denememiz olmuştu. Onlarda da söylemiştim. Bunun hani yeterli vadeyi beklediğinizde şu 200 günle Ve bu yani 220 yakınlarına, şu aralığa gelmeme şansı olduğunu düşünmüyorum. Tabii burada şu an bunun da yakında bir earnings'i var. O yüzden ben earnings öncesi alım yapmayı çok doğru bulmuyorum. Bunun riskini yönetip sonuçlarını almaya razıysanız tabii ki alabilirsiniz. Kimse size burada alın almayın diyemez. Ama benim önceden aldığım için, şuraları değerlendirdiğim için burası bir alım noktası olmaz. Özellikle earnings'e bu kadar az gün varken, 3 gün kalmış sonuçta. Apple'la ilgili diyeceklerim bu kadar. Earnings sonrası hedefimiz bura olmaya devam edecek. Kötü bir şey mi oldu? Buraya gelip buradan nasıl tepki aldığına bakarız. Ona göre de yeni değerlendirmeler yaparız. Bana her zaman Twitter'dan vesaire ulaşabilirsiniz. Amazon'a geçelim. Şimdi Amazon'da bunu dediğim için çok mutluyum. Zaten şuralardan falan toplatmıştık da. Geçen haftalardan beri dediğim şey şu. Burada bu zorlanıyor gibi görünebilir. Normalde bunun benim için bekleme alanı olduğunu hepiniz biliyorsunuz. Özellikle düzenli takip eden izleyiciler bunu biliyor. Ama Amazon'da dediğim şey şuydu. Ben burayı geçeceğini düşünüyorum. O yüzden şu hareketlere aldanmadan tutmaya devam edebilirsiniz. Bakın ne oldu? Geçti burayı. Değil mi? Yani boşuna satmamış olduk. Şimdi bundan sonrası için ne diyebilirim size? Şimdi yakında bir earnings var. Earnings öncesi alım hiçbir zaman tavsiye etmiyorum. Ama bakın 4 hisseyi geçtik, 4'üne de diyorum. Risk sizin. Burada yönetmesi gereken kişi sizsiniz. Earnings belirsizliği benim birkaç gün kala alacağım bir şey değil. Önceden aldım mı aldım, sonuçlarına da katlandım. Buradan yukarı gittiğinde de aşağı gittiğinde de katlanırım diyen herkes kendi riskini yönetip alabilir. Ben şimdi şunu diyeceğim. Earnings'ten bağımsız bir şekilde. Belki earnings bizi aşağı atar, buralardan bir tepki yakalarız. Belki daha aşağısına atar. Bilmiyorum. Bana soruyorsanız yukarı gidecek. Ama bu benim almama sebep vermiyor. Benim Amazon'dan beklentilerim yeni zirveler. Bunu şuralardan itibaren söylüyorum. Yani önce 242 geçmesini bekleyelim. Sonra da bakalım nasıl bir fiyat keşfine çıkacak. Devam edelim. Microsoft. Microsoft'u buradan beri, hatta şurada da söylemiştim ben bizim kulüp üyelerine. %21 devam ediyor. Earnings'e yaklaştı. Kaufman'ın altına 2 gün inmiyorsa tutmaya devam edebilirsiniz. Earnings'i her zaman göz önünde bulundurun. Realize etmek isteyenler için earnings bir tercih olabilir. Ben elimde olsa satmam ama almam da. Benim stratejim böyle. Şimdi Google'a gelelim. Google'da ben şöyle demiştim.
Geçen hafta bunun earnings'in yakın olduğunu ama özellikle şu sarı kanalı kırdıktan sonra çok hızlı bir şekilde 191'i görebileceğini söylemiştim. Şimdi yakınlaştırıp size şunu göstereceğim. Bakın şu kırdığı gün sarı kanalı. 1, 2. İkinci günde direkt zaten dediğimiz hedefe değdi. Şimdi Mert, bu noktadan sonra ne görüyorsun Google'da? Onun için de şunu diyeceğim size. Bir kontrol etmek istedim Fibonacci seviyelerini. Şimdi diyeceğim şey şu. Şimdi buradaki hareketi doğru anlamak lazım. O yüzden değdi, düştü. Göremeyenler arkadaşlar için söylüyorum bunu. Kırdı, buraya değdi. Buradan tepki almasını bekliyorduk, düştü. Aslında şu mumda düştü zaten. Aynı gün içinde düştü. Sadece görün diye yana kaydırıyorum. Tekrar değdi, üstüne çıktı, aşağıya indi. Şimdi buradan tekrar bir tepki almış. Bunu daha güzel görmeniz için bir saatli alayım, öyle bakalım. Bu böyle bakmak çok hoşuma gitmedi. Bir dakika, şu çizdiklerimizi de silelim. Şimdi dediğimi şurada daha iyi anlayacaksınız. Bakın şimdi. Değdi, düştü, değil mi? Değdi, geçemedi. Değdi, düştü. Değdi, düştü. Değdi, düştü. Aslında bunların hepsi gün içinde oluyor. Biz günlük günlük mum bakıyoruz ama. Değdi, düştü. Değdi, düştü. Kırdı. Tekrar denedi. Geldi. Tekrar denedi, düştü. Attı üstüne. Aşağıdan denedi, tutundu. Aşağıdan denedi, tutundu. Şu an buralarda oyalanıyor bu. Şimdi çizdiklerimi siliyorum ve tekrardan günlüğe geçiyorum. Bundan sonrası bunun için yapılacak şey şu. Şuranın altına 2 gün inmiyorsa, 191.50'nin altına 2 gün inmiyorsa bunu tutabilirsiniz. Özellikle şu mor alanı kırdıktan sonra bu da tekrardan önce eski tepesini sonra yeni tepeleri görür. Yani bizim takip edeceğimiz şey burada şu. Bu seviyenin altına 2 gün iniyor mu, inmiyor mu bu? 191.50 aklınızda bulunsun. Şu Kaufman biraz daha buna yaklaşırsa sonrasında, yani bu hisse böyle gittiğinde bu Kaufman da bunu şöyle arkasından takip edecek. O zaman şuralardan nasıl tepki aldığına bakarız. Ama şu an 191.50 sabit fiyat bizim 2 gün altında kalması stop seviyemiz olarak aklımızda bulunsun. Devam edelim Tesla'yla. Şimdi Tesla'da ben geçen hafta şöyle demiştim. Şurada bir sıkışma var. Bunun da açıkçası yukarı doğru kıracağını düşündüğümü söylemiştim. Ama öyle olmadı. Burada belki de bunu söylemekle hata yaptım earnings öncesinde. O yüzden bu dediğim gibi yani önceki seferde tekrar tekrar söyledim. Earnings'ler birazcık işi belirsizleştiriyor. Ben yoksa şu sıkışmanın, burada yaşananın yukarı atacağını düşünüyordum.
Şu an diyeceğim şey ise Mert ben ne yapayım? Aldım elimde veya yine almak istiyorum Mert ben inanıyorum falan filan. Şu 310 seviyesi bunun altına 2 gün inmiyorsa tutabilirsiniz hala. Ben almıyorum. Ben orada da almadım. Benim alış noktam bunun 355'in üstüne çıkıp özellikle şu 362'nin üstüne çıktığı nokta olur. Ama işte burada ben mesela şuradaki bu büyük yükselişi kaçırmaya da razı geliyorum %18'i. Çünkü burada aşağıda %15 görüyorum ben. Bu benim için hoş değil. Ama illa alacağım diyorsanız da o zaman şunu yapacaksınız. Bakın burada stop riskiniz kaç oluyor? %2. O zaman o %18'lik veya %8'lik riski almak daha mantıklı geliyor. Bunu o isteyenler için söylüyorum. 310'un altında 2 gün kalmıyorsa tutabilirsiniz hala. Palantir'i de <clears throat> şöyle demiştim. Şuradan aldığımı söylemiştim ve paylaşmıştım da. %23 gitti. Devam ediyor. Şu 147.31'in altına ilk gün inmedikçe devam. Bunun momentumu bitmek bilmez bu momentum. Satar mıyım? Satmam. Eğer bir short denemesi yaparsam bunu zaten Twitter'da paylaşmama şansım yok. O yüzden de orayı takip edebilirsiniz. SoFi. SoFi'de de earnings yakın. O yüzden SoFi'de yaptıkları şey şu. Biz zaten şuradan beri bunu alıyoruz. Güzel de gidiyor. Beğendiğimi söylüyorum. Hala da beğeniyorum. Ama şu an diyeceğim şey şu size. Ha bir de şunu paylaşayım. Şuradan değerlendirdik biz bunu kulüp üyeleriyle. Şu attığı iğneyi çok güzel değerlendirdik, faydalanmış olduk. Şimdi şunu diyeceğim. Earnings var. Bunu earnings'e kadar bu Kaufman'ın etrafında böyle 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 oyalarlar diye bekliyorum. Earnings'e de bizi ya aşağıya yukarı atacaklar. Yani bu noktada alınmaz. Mert sen ne yapıyorsun? Benim elimde ben düşse de satmayacağım ama ya bu noktada satmam. Tutup da earnings var diye. Bunun çünkü beklediğim yer, eğer biz bunda earnings'te problem yaşamazsak ben yıl sonuna kadar şu 33'ü bekliyorum. O yüzden de 33 bu arada hiçbir şeye değmiyor. Bu benim kafamda ya kendim bakarak belirlediğim bir seviye. Ama ben satmayacağım. Bunu böyle earnings'e kadar oyalayacaklar. Sonra ya yukarı ya aşağı atacaklar diye bekliyorum. SoFi için diyeceklerim bu kadar. Cloudflare yine earnings'e yakın bir hisse. Bunu da ben geçen hafta şuraya çıktığımda alacağımı benim iyi gördüğümü söylemiştim. Ondan sonra ne oldu? Bir daha bir aşağı vurdular. Yine Kaufman'dan. Ben size her zaman söylüyorum. 2 gün altına inmiyorsa satmayın. Geri çıktı yine aynı yerde. Aldığım yerde. Geçen haftadan itibaren <laughs> ne bir şey kaybettim ne bir şey kazandım.
Ama bir problem yok şu an. %1 falan kârdayım yani. Tabii bunun tam burasını almadığım için. Bir problem yok. Earnings'e yakın. Bunu da ben earnings'e kadar bu Kaufman etrafında veya şu 196 etrafında oyalayacaklarını earnings'e göre bize artık yeni tepe göstereceklerini düşünüyorum. Bunu da şöyle rahat rahat söyleyebiliyorum. Ben bu hisseyi takipçilere şuradan aldırdım, şurada da sattırdım. Ya sattırdım derken ben satıyorum dedim. Ama o günden beri de tekrar tekrar söylüyorum. Özellikle şu iki mumdan sonra daha emin oldum. Buna earnings iyi geldiği anda yeni tepesini gösterecekler. Bunun başka yolu yok. Bununla ilgili de o yüzden diyeceğim başka bir şey yok. Şimdi Hood'a gelelim. Hood'da da illa Mert ben satacağım, ben artık bu karın üstüne oturamıyorum, İçim rahat etmiyor, gözüme uyku <laughs> girmiyor diyenler için burada 103.81'in, yani şu, daha doğrusu 103.81 değil de şu paralel kanalın tekrar içine girmesinin bir satış noktası olabileceğini ama mantıklı olanın şu Kaufman olduğunu söylemiş. Kaufman'ın altında 2 gün gelmiyorsa satmayın. Tadını çıkartın hareketin. Birazcık düşsün, bir şey olmaz demiştim. Bakın gördüğünüz gibi üstünde kalmaya devam ediyor. Hala aynı şeyi söylüyorum. Bu Kaufman'ın altında 2 gün inmiyorsa ben satmam. HIMS'e geçelim. HIMS. Şimdi HIMS de şu tarihte buranın altına 2 gün inmiyorsa satmayın demiştim. Sonrasında ne oldu? Şuraya çıktı. Dedim ki bu 47.67'nin altına 2 gün kalmıyorsa satmadan alabilirsiniz dedim. Yine onun altına 2 gün kalmadı gördüğünüz üzere. Yani burada sürekli size bir alım fırsatı sunduk. Şuradan sunduk, %24 gitti. Buradan sunduk. Tamam mı? Oradan sunduğumuz %26 gitti. Şimdi HIMS'le ilgili şunu söylüyorum. Artık bu seviyenin stop olacağı noktayı geçtik. Bu seviyenin stop olacağı noktayı geçtik. Burada bir seviyenin daha üstüne attı. Şu an şuranın üstüne çıkmayı deniyor. Bunu yine kısa süreli de gösterirsem iyi anlarsınız. 2 dakika oraya alayım. Demek istediğim şey şu. Mor bölgenin üstüne atmaya çalıştı, düştü. Atmaya çalıştı, düştü. Şimdi bunda olacak şey, daha doğrusu yapılması gereken şey şu. Artık bu Kaufman'ı veya şu 53.45'in altında 2 gün kalmasını, bana soruyorsanız 53.45'in altında 2 gün kalmasını stop belirleyerek devam edebilirsiniz. Özellikle şu mor bölgenin üstüne atması, ardından şu 62'yi geçmesiyle tekrardan eski tepesini görür. Bu mor bölgenin içinde kaldığı sürece problem yok. Bu mor bölgenin de o yüzden isterseniz dibini biz şeye çekelim. Yani şu 53.45'in altında 2 gün kalmasını bir stop olarak belirleyelim. Öyle devam edelim bundan sonra. Böylece karınızdan vazgeçmemiş olursunuz. Yani şu düşüşten bile aldığınızda orada stoplamanız %27 yapıyor. Şu anda oradan %40 yukarıda.
AMD. AMD'de ben şunu dediğimi hatırlıyorum. Şu gündü. Yani şu mum vardı o videoda. Şu mum en son. Şu mumdan itibaren yoktu. Ben dedim ki buraya gelip buradan sekse de bir şekilde AMD'nin şu 164.46'nın üstüne geçeceğini düşünüyorum. O yüzden de bence bir problem yok demiştim. Özellikle de 140.94'ün altına inmiyorsa bir problem yok demiştim. Ki daha önceki videolarımdan beri beni takip ediyorsanız da söylediğim şey şu. 132'nin altına inmesin yeter. AMD güzel. Yani bizim kafamızdaki asıl fikir her zaman buydu. Ama biz mesela bu yeni seviyeleri niçin veriyoruz? Adam buradan almadı veya o videoyu izlemedi. Ne yapacak? Bir daha gelmesini mi bekleyecek? O zaman diyoruz ki bak buraya çıktı. O zaman şurada satma. Buraya çıktı. O zaman şu Kaufman'ın altına 2 gün gelmiyorsa satma. Yani bu iş böyle ilerliyor. Biz burada hani 3 tane 4 tane sayı verip tamam olduysa bu olmadı diye demiyoruz. Yani bunu da niçin dediğimizi bilin. Şimdi bundan sonrası için olay şu. 164.46'nın altına 2 gün kalmıyorsa devam edebilirsiniz. Bu size çok yakın ve düşük zararlı bir stop seviyesi olur. Sen ne yaparsın? Ben Kaufman'ı takip ederim yine. Yani bu beni oyun dışı bırakabilir. Ben bunun beni oyun dışı bırakma ihtimalindense şu %7'yi tercih ederim. Ama burada siz ne tercih ediyorsunuz? %1 mi? %7 zarar riski mi? Bu size kalmış. Lemonade. Lemonade'de de ben bunun geçen hafta da söylemiş olmam lazım. 39.08'in altına 2 gün inmedikçe devam diyorum yani. Ama kötü olan kısım şu. Şu mor bölgeye tutunamadı bu yine. Bakın şuradan da tutunamadı. Bu da kötü. Yani şuraya gidip çıktı, geldi, çıktı, geldi. Bu hoş mu? Değil. Neye bakabiliriz burada güzel? Low burası. Bir sonraki low burası. Bir sonraki low burası. Yani yeni low vermiyorsa tamam diyelim yani. En azından. Hani bu bizim için artık bir tam kaçış olabilir yeni bir low vermesi. O yeni low'da işte 38.63'ün altına değmesi olur. Yani ya şu 39.08'in altında 2 gün kalması ya da şuradaki dibi olan 38.64'e değmesi bizim için kaçış noktası olabilir. Özellikle şu mor bölgenin içinde kalıp da bu 42.57'yi geçerse ben bundan güzel bir hareket bekliyorum. Asıl tutma sebebim de bu Lemonade'e. Evet, gelelim United Health'e. United Health için demiştik ki şu mor alanın altına artık 2 gün iniyorsa ki o şurasıydı 292. Satıp çıkabilirsiniz.
Ben ne yapıyorum? Ben hala beğenmeye devam ediyorum ve bunun hala toplanabileceğini düşünüyorum. Yani şurada bir earnings'i var yakın. Earnings kötü geldi diyelim. Buradan bir %10'luk aşağı seviyeye, yani daha doğrusu %10'la %20 arası inebilir. Mert, sen ne yaparsın orada? Benim ilk kademe alımım buraydı. İşte ikinci kademe için zaten ben sürekli bu alanı bekliyorum o günden beri. Eğer zaten, ya pardon yanlış oldu, kusura bakmayın. Spot kademe alımım şurasıydı. Put sattığım yer burasıydı. Zaten buradan yaptığımız işlemi biz %100 karla kapattık. Şuradaki işlemim işte oranın altında olduğu için birazcık zararda, %7 falan galiba, yanlış olmasın. Siz de bakabilirsiniz. Ama zaten benim spot alımımın ilk bölgesi bura, ikinci bölgesi de şuraya. Yani ben şu alana geldiği anda bir daha alacağım bunu. İşte burada portföy yönetimi giriyor. Siz bunu nasıl yapıyorsunuz? Neye göre plan yaptınız? Ben buna göre plan yaptım. O yüzden elimdeki yüklü miktar buradan earnings yukarı çıkarsa beni çok mutlu edecek. Ama düşünün de şuradan bir daha alacağım ben bunu. Diyeceklerim bu. UnitedHealth ile ilgili. Özellikle uzun vadeciler, ben alayım unutayımcılar için süper yerlerde bu hisse. Yani earnings yakın olmasına rağmen söylüyorum bunu. AppLovin'de de şu alandan itibaren toplanır dedim ben. Buraları hep toplama fırsatı olarak gördüm. Bunu da earnings'e bekletiyorlar. İnsanları oyalıyorlar. Bunun bizim bu aldığımız seviyeden bir güzel yanı ne diyorsanız şu. Low 1. Bir dakika, bu güzel çizmiyor, yatay çizgilerle göstereceğim bunu. Ben sonra silerim. İlk low burası. İkinci low burası. Üçüncü low burası. Dördüncü low burası. Yani higher low alarak devam ediyor. Şimdi Mert, ben şurada aldım ama ben artık yani sen al dediğinde falan şuradan aldım. Ama zarar etmek istemiyorum yani. Ben elimdeki parayı vermek istemiyorum diyenler bu low'a değdiğinde satabilir. Değdiğinde altındaki gün kalsın demiyorum. Ama Mert sen satıyor musun? Ben satmıyorum. Ben bu hisseyi toplanacak yerde gördüm ve şuralardan aldım. Yani earnings var burada. Şurada 200 günlük var. En kötü oradan tepki alacağını düşünüyorum. Kötü earnings'te bile. O yüzden de ben bunu satmam. Earnings'le umarım yukarı gider ve bunu gururla paylaşırız yükseldikten sonra. Red Cat. Red Cat'te şunu demiştim. Burada süper hızlı bir yükseliş yaptığı için demiştim ki bu Kaufman'da 200 günlük de çok aşağıda kaldı. Artık stop için eğer siz karınızdan vazgeçmek istemiyorsanız bunlara bakamazsınız demiştim. O yüzden de eğer karını kaybetmek istemiyorsanız şu seviyeyi vermişim. Yani bunu kısa vadeciler için söylüyorum. Kısa vadeciler için 10.97'nin altına iniyorsa satın demiştim. Zaten indiği mum korkunç bir mum.
Burada sattıysanız o kar cebinize kaldı. Şimdi şurada gördüğün şey ne Mert dersiniz? Şu alan benim için güzel bir toplama noktası. Bakın bu mor bölgeleri ben her zaman tepki olacak yerler olarak seçiyorum. Yani düştüğünde bu hareketi beklerim ve bu hareket geliyorsa da girerim. Bu mantık. Bunu yeni izleyen arkadaşlar için söylüyorum. Ne alaka bu alanlar diyorsanız. Şimdi geldi çıktı, tepkisini aldım, güzel. Şurası bir alım noktasıydı yani girmek isteyenler için. Şu anda şu seviyenin yani bu 8.69'un altına inip 2 gün kalmıyorsa tutmaya ve alınmaya devam edilebilir. Özellikle bu 10.96'nın üstüne tekrar çıkarsa biz bunda yeni tepeler görürüz. Devam. Bunu da Space yayında bir arkadaş istemişti. O yüzden umarım izliyordur o da. Bunda dediğim şey şuydu. Eğer 15.06'nın üstüne atıyorsa kendini hızlı bir yükseliş görürüz bunda. O yüzden de yani bakalım ya şunun üstüne atsın, burayı biz kendimize stop olarak belirleyip devam edelim. Ya da tekrar şu seviyelere gelirse oradan değerlendiririz. Yani ya 15.06'nın üstüne atıyor ve attığında oranın altında 2 gün kalırsa stoplayacak şekilde giriyoruz. Ya da şuralara gelip toplamayı bekliyoruz. Orada yine tercihler konuşuyor. Earnings bakımında ayın 31'inde earnings'i var. Ona göre değerlendirin. Yani burada earnings yaklaştığında size şunu diyorum. Gittiğinde kaçarsam üzüleceksiniz. Alıp düştüğünde mi daha çok üzüleceksiniz? Burada artık iş ona kalıyor tamamen. Tamamen psikolojik tercih. Oscar. Şimdi Oscar'da Mert ne yaptı? Biz şurada bir put sattık. Şurada bir put satılabilirdi ama bu sefer gözüm kesmedi çünkü şurada beklediğimden sert bir düşüş gerçekleşti burada. O yüzden bir put daha satmadım ben. Ama şu 13.73'ün üstünde kalması tekrar değerlendirmek için uygun bir noktaydı. Bir de eğer olur da şuradan gelip sekseydi, yani bu 11.23'e gelip sekseydi orası şansımızı denemek için güzel bir noktaydı ama oraya gelmedi zaten. Şimdi elinde olanlar için diyeceğim şey şu. Kalmasın yani buranın altında 2 gün. Hadi 11.57 diyelim. Oranın altında 2 gün kalmasın. Kalmadığı sürece tutmaya devam edebilirsiniz. Earnings'e yakın bir bakarsınız. Oradan yukarı vururlar geri bu hisseyi. Benim elimde spot yüklü bir miktarda var. GitLab'a geçelim. Yüklensin grafiklerimiz. Burada benim çizimlerim var. Şu an tabii dediğim gibi çalışma odamda olmadığım için birazcık geç yüklenebiliyor.
Şimdi burada GitLab'daki olay şuydu. Şurada bir trend vardı. Buranın üstüne bir kez attı. Sonra tekrar denedi ve tekrar yukarı gitti. Şimdi biz kulüp üyeleriyle beraber şurayı değerlendirdik. Yani bu 44.90'ları falan alım için güzel olduğunu söylemiştik. Üyelerimiz tam girdiğim seviyeyi daha iyi bilir. Şimdi buradan da o aldığımız andan itibaren bir dakika %6 yukarıda, tam 4 günde %6 yukarıda. Devam ediyoruz tutmaya. Özellikle şuranın üstüne çıktığında şu 200 günlüğe bakalım nasıl gidecek, nasıl tepki alacak falan filan diye bakacağız. Ama şu an yani şu seviyeden aldığımız için zaten %6 falan kârda ve tutmaya devam ediyoruz. Aksi bir durumda da üyelerimizi bilgilendireceğim. Şu an devam. Bence güzel yerden aldık. Ha, GitLab'dan da benim beklentim şu an yüksek. Çünkü grafiğini çok beğeniyorum. Bozulursa bir şekilde sorabilirsiniz. Twitter'dan vesaire bana ulaşabilirsiniz. Tekrardan bakar üstüne konuşuruz. Şimdi Amentum'a geçelim. Amentum'da da olay şu. Şuradaki hareketi görüyor musunuz? Çıkmaya çalışıp altına çıkamamış. Bu bir alım sinyali. Aynı şuradaki hareketin bir satım sinyali olduğu gibi. Bu da bir alım sinyali. Şimdi buradan bunu değerlendirmek gerekiyordu. Mert sen değerlendirdin mi? Hayır, çünkü o sıra inanın bakmıyordum bu hisseye. Baksaydım değerlendirirdim. Ama geçen haftaki üyelerimiz özel videoda ben şunu dediğime %100 eminim. 24.41'in altına 2 gün inmiyorsa bir problem yok. Alıp tutabilirsiniz. O yüzden de şunu söylüyorum. O gün tam şuna denk geliyor. Şu fiyata aynı fiyatta sayılır. %1. Hala aynı şeyi söylüyorum. 24.47'nin altına 2 gün inmiyorsa bir problem yok. Ve özellikle şu 25.95'in üstüne atarsa da bunda hızlı bir yükseliş görürüz. Muhtemelen buna katalizör olacak şey de şu earnings olacak. Earnings'e kadar bunu buralarda tutup ardından böyle bunu vurabilirler. Düşerse de alım için beraber konuşuruz önümüzdeki haftalarda. Veya bana Twitter'dan yazabilirsiniz. Rocket Lab. Rocket Lab'de şöyle oldu. Buradan zaten bir tepki almasını bekliyorduk. Hatta bir üyemiz şuradan short açılır mı diye sormuştu. Yani ben açmam ama isteyenlerin açabileceğini söylemiştim. Ne olmuş oradan? Düşmüş Kaufman'dan tepki almış. Düşmüş Kaufman'dan tepki almış. Ya bunu Kaufman'ın aşağısına alacaklarını düşünmüyorum earnings'e kadar. Stop seviyenizde oranın altında 2 gün kalıyorsa Kaufman seviyesinin orayı stop olarak belirleyebilirsiniz. Ama bana soruyorsanız bunu earnings'e kadar hayatta bunun altına 2 gün vermezler. Şunun da üstünde çok fırlatmazlar yani. Şuralarda oyalayabilirler de buranın üstüne çok atacaklarını düşünmüyorum. Tabii haber gelir, bir ihalesi falan filan çıkar, onlar ayrı. Orada artık başka katalizörler oluşmuş oluyor zaten earnings öncesi.
Nebius'a gelelim. Nebius'u geçen hafta şu mumdan sonrasını görmedik biz. Burada ben şunu demişimdir. Bakmaya bile ihtiyaç duymuyorum. 50.71'in altına 2 gün inmiyorsa veya şu Kaufman'ın altına 2 gün gelmiyorsa bu iki seviyeyi stop olarak belirleyip tutabilirsiniz demişimdir. Hala aynı şeyi düşünüyorum. O yüzden de aslında buna yeni bir yorum yapmaya gerek yok. Burada güzel yanı ne? Şu an almak isteyenler için %4 stop noktamız, %16 beklediğimiz potansiyel. Yani burada bir kaybetme riskini alarak 4 kazanma şansınız var. O yüzden de değerlendirilebilir bir noktada ama pazartesi earnings var. Bunun da kaderini diğer dediğim hisseler gibi earnings belirleyecek. Bize katalizör olursa bakın iyi bir earnings, yani piyasanın sevdiği bir earningsle bunun en az %16 gideceğini bekliyorum. Tak diye buraya vuracağını düşünüyorum. İzleyelim, görelim. Yine Twitter'dan falan da konuşuruz earnings sonrası. Bu dediğim şeyi iyi bir earnings oluşursa bekliyorum. Bakın kesin gider demiyorum. Onu da kaçırmayın. Hepinize şimdiden bol kazançlı güzel haftalar diliyorum.